Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Bigo'nun iki bin yirmi dörtten her şeyini anlatacağım. Videoyu baştan sona izleyin. Yayıncı nasıl olunur, neden olunur, ajansın önemi, paralar, bütün her şey bu videonun içerisinde. Onun için bu videoyu muhakkak sonuna kadar izleyin. Ummadığınız bir yerde bütün bilgileri kaybetmiş olabilirsiniz. Videoyu komple izlerseniz de bütün bilgilere sahip olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, O Bir Türk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi dördün BIGO Live ve değişimleri hakkında bilgiler vermek istiyorum. Para kazanmak için muhakkak beni takip edin. Aynı zamanda da yayıncı olmak istiyorsanız muhakkak bana ulaşın. Arkadaşlar, yıl oldu iki bin yirmi dört. Hala para nasıl kazanılır, nasıl kazanmak gerektiği hakkında adapte olmaya çalışan arkadaşlarımız var. Ben bildiğim yoldan size öğretmek istiyorum. Neden? Yıllar önce ben de bir yayıncı olarak başladım. Ve yayıncılığımı gerçekten de kariyer üzerinde devam ettirip ajans sahipleri oldum. Yani bir ajanstan daha fazlası oldum. Ve kaliteli bir ortam yarattım. Ve size bir sürprizim var. iki bin yirmi dört Ocak ayı Dubai'de gene Bigo'nun gala gecesindeyiz. Gene bir şovumuz var. Gene ödül törenimiz var. Gene ödüllerimizi alacağız. Ve orada muhakkak beni izlemek isteyenler varsa canlı live olarak bunu Bigo üzerinden sağlayabilirsiniz. Part iki. Arkadaşlar, yayıncı olmak için hiçbir şekilde resmi bilgi vermiyorsunuz. bir. Buydu. iki. Ajansa girdiğiniz zaman kati surette de resmi bilgi vermek zorunda değilsiniz. üç. Eğer paranızı aktaracaksanız, yani kazandığınız paranızı, bunu ajans sağlamıyor. Size ajans paranızı ödemiyor. Birebir uygulama sizin hesabınıza, siz de kendi banka akauntunuza atabiliyorsunuz. dört. Bir ajansa girdiğiniz zaman arkadaşlar uzun süre vadeli o ajans içerisinde kalabiliyorsunuz. Çıkmak istediğiniz zaman ise sadece Bigo'yu silmeniz yeterli oluyor. Ama ajans transferi isterseniz sizi isteyen ajansın eski ajansınıza belli bir ödeme yapması gerekiyor. Bu sizden çıkmıyor. Karşı ajansın çıkarması gerekiyor. Bunun devamında arkadaşlar ajans seçiminizi onun için iyi yapmanız gerekiyor. Ha, gene en başa dönmeyeceğim eski videolarıma ama şunu örnek vereyim. Yayıncılık arkadaş şöyle yatarak merhaba hoş geldiniz. He. Bu şekilde yayıncılık olmaz arkadaşlar. Eğer yayıncılık yapmak istiyorsanız gayet kameranın karşısına güzel bir açıyla oturursunuz. Muhabbetinizi, sohbetinizi edersiniz. Belki yeteneklisinizdir. Dans edersiniz, şarkı söylersiniz. Tiyatro, animasyon, mimiklerinizle komediler yapabilirsiniz. Yani komiklikler, şakacıklar böyle falan gibi bir unsur oluşturursanız ve yaparsanız emin olun ki bir kitleye sahip olacaksınız. Çat, hemen altını gene çiziyorum. Bigo'da yayıncı olmak için yok bin takipçi, on bin takipçi gibi unsurlar yoktur. Sadece ajansa girmeniz, ajansın sizin demo kaydınızı aldıktan sonra yayıncılığınızı aktif eder. Ajansa girerken yapmanız gereken iki tane unsur konu vardır. Bir, kendileriyle WhatsApp üzerinden ulaşmak. İki, size atılan linke tıkladığınızda bir onay kodu gelir, onaylanırsınız ve demo kaydınızı vermek. Demo kaydı şöyle arkadaşlar. Yayın açıyorsunuz. Ajans admininiz veya ajans sahibiniz yayınınıza geliyor. Size diyor ki başlayalım. Yayında bir tane tag koyuyorsunuz. Mesela benim kendi ajansımın ismi O bir Türk Ajans. O bir Türk Ajans'ın tagını koyuyorsunuz ve diyorsunuz ki merhaba, O bir Türk Ajans sayesinde Bigo'ya geldim. Bigo Live'de yayıncı olacağım. Adım Sinan, adım Anıl, adım Meriç, adım Dilara diyerek bu kaydı ajansınız sizin artık o hesabın size ait olduğunu ve para kazanmanızın açık olduğunu onaylattırıyor ve yayıncılığınız başlıyor. Belli kotalar vardır. Bu kotalar üzerinden hem yayın açarak hem de kotalarınızı yaparak para kazanıyorsunuz. beş, on bunlar böyle devam eder. Bu videomda size anlatmak istediğim arkadaşlar, yayıncı olup da gerçekten para kazanabilirsiniz. Yeter ki isteyin. Yeter ki. Arkadaşlar yıllarca yurt dışında geziyorum, dolaşıyorum. Bizim ülkemizin gençleri daha akıllı. Kızı da erkeği de daha akıllı. Eğer aklınızı kullanırsanız oturduğunuz yerde çok iyi para kazanabilirsiniz. Bunun yaş ayrımı artı on sekizden isterseniz mezara bir ayağınız düşene kadar yetmişe kadar devam edebilirsiniz. Yani yayıncılık sizin için gerçekten de çok iyi getirisi olan bir şeydir. Bir örnek vermek istiyorum. Eğer bize başvuracaksanız ve yayıncı olacaksanız kati surette bana şu konuyla gelmeyin. Ya ben yüzümü açmak istemiyorum. He, ama yayıncı olacağım. Öyle bir dünya yok. Öyle bir insansan sakın uğrama. Hiç gelme. Gerçekten size örnek vereyim. Televizyonu açıyorsun, spikeri görüyorsun. Spiker ne yapıyor? Merhaba, iyi günler. Bugün size hava durumunu, spor haberlerini, yani bir konusu var değil mi? Bir konsepti yayınlıyor. Sen orada böyle görüyor musun? Merhaba, merhaba. He, he, tamam uyuyorum ben. He. Böyle bir yayıncılık yok. Bu radyo station değil. Sesinizi açıp da oradan he, bir şeyler söyleyelim. Bu kamera karşısına geçip de yapacağınız şeylerdir. Paralara gelirsek arkadaşlar, Türk parasına vurduğunuz zaman minimalde iki bin T L'den aşağı yukarı Türk parasıyla gene yüz seksen bin T L'ye kadar, iki yüz bin T L'ye kadar paralar kazanabilirsiniz. Yani emin olun kazanırsınız. Yeter ki siz yapmak isteyin. Gerisi zaten bizde öğretmen gibi size her şeyi öğreteceğiz. Ajansa diyaloğunuz sizin Bigo'da yayın yaparken herhangi bir sıkıntı, bir probleminiz olduğunuzda ajans yardım eder. Onun dışında Bigo'nun resmi böyle eğlenceli P K dedikleri oyunları vardır. Bunları almak istediğinizde bunları size gösterir, sunar. Bunun yanı sıra kaydını da yapar ve canınızı sıkan herhangi bir problem, polemik olduğunda ajans sizin bunun desteklerini sağlar. Ajans size para vermez. Ajans size motivasyon ve desteğini sunar. Sizin yükselmenizi, kariyer yapmanızı ve daha iyi para kazanmanızı sağlar. Ama en önemlisi ajans arkadaşlar. Yani gidip de bir tane garip, acayip bir yere girersiniz. Orada ne Bigo'nun hakkında bir bilginiz olur, ne de yapacağınız konu hakkında bilginiz olur. Onun için doğru düzgün bir yere gelin. Nasıl para kazanılır, nasıl yayıncılık yapılır, nasıl yükselilir? Benim açık ve örnek veriyorum. Benim birkaç tane yayıncım var. Hatta kendisi burada bir milyon takipçiye ulaşan bir YouTuber. O bile parasını kazanabilen, normal öğrenci olup da iPhone on bir telefonla başlayıp iPhone on üç telefon olan öğrenci kadın yayıncılarım da var. Evinde takılan kadın yayıncılarım var. Doktor olan kadın yayıncılarım var. Gece hayatında, eğlence hayatında çalışan yayıncılarım var. D J'ler var vesaire vesaire bir şeyler var. Herkes para kazanıyor. Kendi yaptığı mesleğinden dışarı Bigo'da daha çok kazandığını da söylüyorlar. Siz neden kazanamıyorsunuz? Bir kere bunu düşün. Onun için arkadaşlar ajans çok önemli. Ajansa girmek istiyorsanız ve bizimle çalışmak istiyorsanız aşağıda linki bırakacağım. WhatsApp'tan bana ulaşabileceksiniz. Yeni yıldan sonra iki bin yirmi dördün ilk ayından sonra emin olun, eğer yayıncılık yapıp da bir kariyer oluşturamazsanız ben adam değilim. Bu kadar açık söylüyorum kızlar. Ben adam değilim. Erkekler, yetenekliyseniz, şarkı söylüyorsanız, bir yani fenomenli kısmınız varsa, açtığınızda insanları yayında tutabiliyorsanız, siz para kazanamazsanız ben adam değilim. Yeter ki şu kafadan çıkın. Ee, oturdum işte bana şimdi para gelecek buradan. Öyle değil abi. Sen bir şeylerin emeğini ver. Yayınlarını aç, insanlarla muhabbet et. Mehmet Hasan hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ya bugün dışarı çıktık arabayla gezerken. Örnekler. Yani konuşkanlığınız insanları cezbeder. Siz ne kadar insanlara bir şeyler verebilirseniz o kadar fazla çevre edinir ve para kazanırsınız. Buna emin olun. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. Kanalımı takipte kalın. O bir Türk kanalı. Öpün, koklayın, like atın, sevginizi sunun. Yorumlarınıza ihtiyaçlarımız var. Bilmeniz gerekiyor, ne öğrenmeniz gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor. Bunlar hakkında bize yazabilirsiniz. Ve sonuç olarak biz burada sizler için, sizler de bizler için varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.